Yani o da doğru.
C D'nin yok.
Meryem burada mı Meryem?
Ben oraya masayı kurmuşum abi.
Ma- masayı kurmuşsun ha?
Masa hazır.
Vay. Ne?
Ama alkol falan yok ya. Alkol kullanmaz.
Alkol yok değil mi? Tamam. Ay- alkol olmaz zaten.
Evet.
O yok abi.
O olmaz oğlum, ayıp ayıp.
Marked a location.
Gel.
Gelen var.
Çay koyduk ya anasını satayım. Sanki başka bir şey vardı.
Gelen var.
İso Allah aşkına sandığı ver. Sandığı ver.
Abi silah salın lan.
Nerede lavuk vardı lavuk?
Help!
La oğlum bir dur.
Nereden atıyor? Nereden atıyor?
Aynen bunu ben yedim.
Abi.
Help!
Ah!
Oo. Lan mamutun üstündeymiş çakal.
Lan lan lan. Lan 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 adam karşımda.
Mamutun üstündeymiş adam.
Ya ben sizin var ya.
Abi adam nerede?
Of.
Watch out!
Aa şurada.
Arif buradaymış oğlum işte.
Mamutun üstünde vardı bir tane, onu al.
Marked a location.
Ana. Aa, arkamdan geldi be.
Abi.
Nerede o?
Marked a location.
Aa burada be.
Marked
Kanka ne busun
Allah cezanı
an enemy's death crate.
be.
vermesin be. Ne kadar güzel oyun. İkinci kişi kim?
Adama ben hiç görmedim.
Rezil herif.
Aa hep beraber ölmüşüz tertemiz.
Ya zaten bir önünden silah aldı. Ben o silah alanı. Skarı kim aldı lan yerden?
Vallahi ben almadım.
Ben aldım.
<laughs> Ben M
Senin ben.
<laughs>
Oğlum ben aldım.
dört aldım oğlum.
Ulan var ya.
Bunu salsana bana orası.
Demiyorsun ki adam mamutun üstünde. Mal adam adama patakütü dağıttı biz orada ya. Adam arıyoruz biz de orada.
Lan üç tane üç tane kill vardı, bir tane verdi lan bana.
Helal olsun Aykut.
Helal lan sana.
Çok büyük başarı.
Oo şeyde çatışıyorlar.
Vurdum vurdum.
Neredekini vurdun sen, nasıl?
Old old. Şey, old.
Bolt değil la şey orası.
Ha işte ya.
Şu pompalı var oğlum, hadi gidelim.
Amca şimdi gerçek adam geçti oraya. Hadi gel. Gel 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 gel. Nöbet şeyde bekleriz orada pusuda.
Geliyorum. Silah silah bulabilecek miyim? Silah silah silah. Arifler orada mı oğlum?
Ne abi?
Siz neredesiniz la, biz neredeyiz? Hop cıllop.
Ben geleceğim şimdi, size araba var yanımda.
Ya bırak lan.
Ben Ritz'teyim.
Biz de şeydeyiz. Orada buradayız.
Bu yanda bu yanda.
Şeyde mi?
Ha Delays hoş geldin.
Yıkıntıdasınız siz. Kar var Aykut burada.
Kusura bakma, oyun çok tehlikeli geçiyor.
Kim geldi?
Ah be İson be, ah be.
Amca adam var orada, gerçek adam ha.
İşte gidiyorum.
Geliyorum.
İso buramda.
Marked a location.
İso... Ha evin içinde.
Marked a location.
İso burada.
Marked a location.
Ha bot. Bot lan amca bu da.
La sen mi sıktın, ödüm pat.
Ama bir tane gerçek var burada ya.
<laughs> Delight hatırlamaz mı? Böyle arada kendini hatırlat ya. Şu ses bak, ses yoğun ha. İçeride galiba. Ha içeride o da bot gibi takılıyor. Aa.
İçeride biri geçti. Am a
Ya Yusuf bir dur oğlum ya.
Amca bir tane sağ şu M dört adam vurmam lazım ya.
Marked a location.
Tamam. Aa onu vurdun, onu sen vurdun zaten. Gel o zaman bu içeridekini al.
Dur. İçeridekini alıyorum. Dur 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 geldim. Geldim geldim.
Oğlum tepemde, tepemde aşağı geldi.
Marked a location.
Burada sana geldi.
Marked a location.
Tabii.
Oğlum bak ya.
I got supplies.
Yam yam gibisin yemin ediyorum ya.
Zıplayıver çekirge.
Aha kar lan o.
Zıplayıver.
Ne yapalım be?
Olur böyle şeyler.
Oğlum siz lojistikteymişsiniz ya.
He?
Evet.
He.
He. Tuğçe nasılsın, iyi misin? Gitmiyor. İzleyiciler görün lan, böyle takipçi görün. Böyle takipçi mi var lan? Yok. Geliyor sessiz sedasız izliyor.
O
Var da.
Sonra çekiyor gidiyor.
Family de o artık. Family.
Awesome.
Artık gerçi o family doğru. Familye. İyi be, ne olsun elhamdülillah.
Familyo.
Familyo. Cumhuriyet. Ben de iyi olmaya çalışıyorum gördüğün şeyle. Arabayı kullanıp genelde adamların önünde park ediyoruz. Evet. Evet. O yüzden her yayına bekliyorum seni. Lütfen gelmemezlik yapma. Gelmeyince insan üzülüyor. Lan diyor bir tane takip. Zaten bir tanesini kaybettik.
Kalbim kırıldı.
O şeyi sorsana, o küçük spa neredeymiş? O bayağıdır gelmiyor.
Ha o ne? Ha gerçi o nerede? Ben kaybettim dedim. Meryem'i diyecektim lan.
Ha, onu da kaybettik ya artık.
Abi o yani bir şey değil ki.
Aha Delight. Teşekkür ediyorum.
Aa,
Valla iyiyim. Sen nasılsın? Uzun zaman oldu görüşmeyeli. Dediğin gibi doğru diyorsun.
kim o?
O da şeyden, Kick'ten.
He. Ben de dedik söyledim söyledik acaba dedim üzerine mi geldi kız diyecektim.
Ha yok ya. İyi, Allah iyilik versin. Boş ver.
Araba var abi.
Kötülük her zaman kötü. Hiç hoş değil.
Nerede abi?
Karşıda.
Marked a location.
Alıp, alıp geleyim bekle.
Kaç kilolar jandarma ama olsun yani. Biz her zaman bekliyoruz.
Delays vallahi unuttum ha. Kim bilmiyorum.
Keklik türküsü değil mi?
Aykut abi senin YouTube'da başka ka- kanalın mı var?
He.
Konuşamadım pardon.
Evet.
Aynı mı ismi?
He, on, onun da Aykut o da amcanız sadece de. Baktım. Saran Geler ya. Aa. Evet, ilk takipçimiz hayırlı uğurlu olsun gelmiş.
Kim?
Saran Gerel.
Oha, Saran Gerel yaşıyor mu?
Yaşıyormuş oğlum işte. İsmi değiştirmiş. Ben de tanımıyorum ki. Saran Gerel neredesin?
Ne yapmış?
Sa Delays yapmış. He, bu bir ara diyordu galiba lan Delays yapacağım falan filan diye. Öyle mi diyordu? Ben sal sallamış olabilirim, bilmiyorum.
Delay. Saran Gerel. Meydanı boş bıraktın çok Saran Gerel.
<laughs> Saran Gerel, aa sen gittin biz neler yaptık. Hiçbir şey yapamadık gerçi de. Video yayın açıyoruz hala iki kişi izliyor.
<laughs>
<laughs> Biri Mönchengladbach'tan Tuğçe. Biri Kütahya mıydı?
Mönchengladbach. Kütahya.
Kütahya mıydı Saran Gerel?
Bineceğim mi?
Kütahya'ydı galiba, evet. Bas bas.
Ey anladım.
Bunda aktivite ya.
Oğlum buton özelleştir.
Arif ne basarak geldiysen sen de.
A, o, o. Araç müziği kapat. Serbest bakış.
Öğrenmiyorum abi. Ya abi durdum hadi.
Drop, drop attılar önümüze.
Sizin, sizin misafirler
otuz dört
kırk yönü.
ne böyle ya?
I got supplies.
para var, isteyen var mı?
Kaç para abi?
otuz dört.
He.
İstanbul. Güzel İstanbul.
Oo. Allah kabul etsin. <laughs> Ne diye, ne diyeceğimi bilmiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
I got supplies.
Evlenmiş mi lan?
Biz de yok lan, ne evlenmesi? Taşınmış ha. Belki de evlenmiştir. Evlenip de taşınmıştır. Bilmiyorum.
<laughs> Olabilir.
Olabilir.
Oo, burada adamlar var beyler.
Ora neresi o?
Nerede?
İnşallah inşallah onlar gitsin de sen de bekliyoruz biz yani. Sürekli gelmeni. İşte ora nere oğlum? Geldim.
Bas.
Atla aşağı abi.
Bas bas.
Atladım uşağı.
İsmail'e doğru git işte.
Ha yok, evlenmemiş la.
K G T. Rusya Rusya.
Havada vurdu.
Kuzens.
Yok o K. Efendim.
Oğlum sürme şu arabayı adamların üzerine. Adamlar burada burada.
Oy!
Ya işte.
Ya Arif senin var ya.
Oğlum Allah.
Arif vallahi bak.
Abi adam hiç görmedi. Abi sen atla, sen atlayarak gördün.
Lan.
Don't give up.
Ne yapayım?
Aferin size, aferin.
Arabanın direksiyonunda kimse yok.
Recall you. Please recall me.
Oğlum bak bir daha bak, birisi arabayı alıp gelmesin bak, küfür edeceğim bu sefer.
<laughs>
Valorant güzel ya. Valorant'a inşallah ben de bir araba açarım diye düşünüyorum da bilmiyorum.
Lan var ya.
Bizde aynı. Bizde bir gram değişme yok. Biz değişen insanlar değiliz zaten. Her zaman stabiliz.
Adam bak baygınım baygın. Hele de bomba atıyor ya.
Sen daha demin farkında mısın? Ya kar ya A V M bir şey yedin.
Hayvana bak.
Biliyorsun değil mi? Tek attı adam.
M yirmi dört dedim abi.
M dört mü? Tek yedim bir de böyle.
Evet M yirmi dört dedim.
O yüzden ondan sonra sen şaşırınca biz de mala bağladık.
Hemen abi üçü bir kaçta nasıl tek atıyor ya?
Düşünsene kaska tek atmıyor. Tek atmıyor bizde.
I'm recalling a teammate.
Adam tek atıyor.
Evet, şey, evet, ona bir şeyler
Burayı tutalım bari.
Thanks.
yapmam lazım benim. İki maçtır adamların kafasından geçiremiyoruz. Birini <laughs> evde geçiremiyoruz. Arkadaş ya. Oraya mı gidiyoruz lan yine? Gitmeye gerek yok bence.
Aynen.
Lan ne aynen, in aşağıya.
Yok.
Ara, arabayla giderken öldük.
Yok yok buraya buraya.
Bir de senin şeyin kaldı Aykut. Molotofun kaldı. Onu da yaparsak tamamlayacağız öyle.
Aynen. Onu yapacağız inşallah. Az kaldı az.
Allah'ım para veriyor ya.
Karı. Aynen. Karı ver.
Al.
Karı ver.
Bırak.
Adam
Dört kişi ver.
Enemies ahead.
şu evde.
Ha dört orada lan, ben almadım. Şu an
Let's go.
Şuraya geçti.
Hangi ev abi?
Marked a location.
artık bununla oynayacağız. Oğlum adamlar sıkıyor lan.
Çıkmak ne kelime, ben öldüm şu an. Bana acilinden kit verin.
<laughs> Bandaj, bandaj var abi.
Ha, kit bizde var ha. Bandaj var.
Versene.
Oğlum bandajını sar sen.
Mamut dolaşıyor orada bir tane.
İsmail körlemesine daldım sandım.
Abi ne oluyor orada ya?
Oğlum mamuta bak sen. Karşıya mı geçiyor lan o?
Ahmet.
Oğlum. Mamuta af yok, bu ne? Aa adam inmiş lan. Aha aha.
Mamutluyu vurabildiniz mi amca?
Abi bir, bir saniye bir saniye. Oğlum her yerden vuruyorlar.
İsmail kit ver kit.
Kaçtım, nereye kit ver oğlum? Kaç kaç, adamlar tehlike saçıyor.
Adamlar manyak ya.
Vallahi manyaklar ya. İşiniz gücünüz yok mu lan?
Enes alsana.
Hmm.
Ya gerçekten kar mı deniyorsun?
Ne vurdum be?
Aşağıda adam var oğlum, aşağıda.
Marked a location.
Oğlum dehşet vurdum lan.
Marked a location. Their vehicle is smoking.
Lan smoking filan.
Adam oradan bana nasıl vurabiliyorsun ya?
Oğlum düş lan. Aha mamut düştü lan. Mamut burada.
Marked a location.
Tamam birini baydım. Evin kulübede kulübede. Çok iyisin. Bas bas çekeriz onları. Aa düştü mü onlar?
Bas basın oraya, basın basın. İkisi de düştü, basın.
Kuzen çek onları kuzen. Bir kişi daha vardı. İkisi de öldü mü lan? Adam.
Salak.
Uf, Allah aşkına onlardan bir loot alalım.
Bir kişi daha vardı, bir kişi daha.
Ben artistik yapmayacaksınız oğlum.
Diğeri nerede?
Arif biz ölmüşüz burada, sen diğeri diyorsun oğlum. Kuzen bir şey bırak bir şey.
Ha.
Kanka bir şey yok. Mermi aldım sadece.
P doksan var burada, git P doksan al. Allah bak ben aldım yanlışlıkla P doksan'ı.
Tamam al al P doksan al al devam et devam et.
Oğlum hala sıkıyorlar bir yerden ya. Vay babanızın dertlerine ya, düştüm lan.
Lan Allah kahretmesin, buradaymış ya. Of.
Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Help!
Yemin ediyorum bak kafayı yiyeceğim. Kuzen hoş geldiniz.
Abi bu nasıl,
Geldiniz.
Lanet
nasıl maç ya?
Vahit hoş geldin.
olsun ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Allah kahretsin ya.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Adamlar peşimizi bırakmıyor.
Ya kafa attım, adam oradan çıktı ya.
Oh. Ha buradaymış güzel. E sen hesabını yaptın. Şey neydi onun ismi? Sarangerel.